Hazreti Süleyman'a yaralı bir kuş gelir ve şikayette bulunur. Kanadımı kırdı bir derviş der. Bunun üzerine Hazreti Süleyman dervişi huzura çağırtır. Bu kuşun kanadını kırmışsın, şikayetçidir senden der. Derviş kendisini şöyle savunur. Der ki, evet, onu avlamaya niyet ettim fakat o beni görünce kaçmadı. Biraz yaklaştım, baktım ki kaçmıyor. Bana teslim olacağını düşündüm. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı. O esnada kırıldı kanadı. Kaçabilirdi, kurtulabilirdi benden, dedi. Bunun üzerine Hazreti Süleyman, derviş de doğru söylüyor, dedi serçe kuşa dönerek. Kaçma hakkını niçin kullanmadın? Kaçsaydın kullanırdın. Şimdi de kanadım kırıldı diyerek şikayette bulunuyorsun, der. Bunun üzerine serçe kuş şöyle konuşur. Avcıyı görseydim kaçardım. Fakat dervişin üzerindeki derviş kıyafetini görünce bu derviştir. Allah'tan korkar. Bana bir zarar, ziyan dokunmaz bundan diye düşündüm. Avcı olacağını düşünseydim eğer kaçardım, der. Bunun üzerine Hazreti Süleyman serçe kuşu haklı bularak dervişin kolunun kırılmasını emreder. Öne fırlar bu esnada serçe kuş. Hayır sultanım der. Kolunu kırmayın. Eli iyileştikten sonra başka bir serçe kuşa aynı muameleyi yapabilir. Siz onun üzerinden dervişlik hırkasını çıkartın ki başka hiç kimseye zarar vermesin.
Makamımızla insanları aldatmayacağız. Müslümanca bilgiyle insanları yanıltmayacağız, aldatmayacağız, insanlara zararımız dokunmayacak. Örtümüzle, hicabımızla aldatmayacağız hiç kimseyi.